Ne yapıyorsun Doğa Nil? Doğa Nil uyuyor musun sen orada ya? Doğa Nil uyuyor çocuklar. Çok uykusu gelmiş. Şimdi Doğa Nil'e harika bir elbise söyledik. Değil mi anneciğim? Birazdan onu size açacağız. Doğanil'in neleri var? Doğa Nil eline altın çikolatalarını alıp göstersene. Göstersene anneciğim. Doğa Nil şimdi kurabiyesini açıyor. Evet. Aç bakalım anneciğim. Aç. Gözünü çıkarabilirsin artık. Şapkanı da çıkarabilirsin. Evet, çıkarabilirsin. Hadi altın çikolatalarını bize bir göstersene. İki elini al. Bir elini de al. Göster bize. Evet, altın çikolatalar çok güzelmiş. Bakar mısınız çocuklar? Çok güzel büyükler de. Değil mi? Hadi aç bakalım nasıl açacaksın. Açabiliyor musun? Elbise şeye atıldı. Yabana atıldı. Açıyor kızım şimdi altın çikolatasını. <laughs> Yok, buradan böyle bak. Evet, ilk kabı çıktı. Bu tarafını da açman lazım. Bu tarafını da açman lazım. Dur bakayım. Oo! <laughs> Doğa Nil kocaman. Kırabilirsin de. Kır bakalım. Kır bakalım. Kırılmıyor mu? Sert miymiş biraz? Çok beğendi benim kızım. Onu da anneciğim bugün açma onu. Onu artık şey yaparız. Yarın yeriz. Kurabiyelerini yiyebilirsin ama. Kurabiyeleri. Tamam mı? Onu ye, elbiseyi açalım sonra, tamam mı? Çok heyecanlıyım. Kanatlı elbisemizi de açıyoruz. Burada kanatları var. Bak anneciğim arkasında, sırtında. Sırtında kanatları var. Önü de böyle. Hayır, küçük değil anneciğim. Tam senin şeyine göre, yaşına göre. Doğayı giydirip evdeyken de giydirip bakacağız. Bakın şu kanatlarına Doğa, sen melek mi olacaksın? Evet. Dur bakalım anneciğim. Dön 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 dön. Bakın çocuklar, Doğa Nil çok güzel oldu. Kanatları da var. Sen bir melek mi oldun Doğa Nil? Bir peri mi oldun? Ne oldun? O zaman üzerine bu tacı takalım şimdi. Bir de bu tokasını takalım. Bir daha gösterelim size. Hadi bakalım Doğa Nil, bana bak. Bana bak. Vay canına Doğa Nil, çok güzel oldun anneciğim sen ya. Bu elbise çok güzelmiş. Hadi sen bir büyü yap o zaman bize. Madem peri oldun. Ne yapacaksın? Nasıl bir peri büyü yapacaksın? Nasıl büyü yapacaksın Doğa Nil? Göster bakalım bize. Hadi. 1, 2, 3, abrakadabra.
Doktor çantası geldi Doğa Nil. Nasıl yaptın bunu? Nasıl getirdin bize doktor çantası? Hadi o zaman bir tane de hasta getir bari. Bir tane de hasta getir, onu iyileştirelim. 1, 2, 3, abrakadabra.
Abla kadar.
Kurabiye canavarı geldi. Ay burada ne işim var ya? Ben nasıl geldim buraya? Nasıl geldim? Aa, nasıl getirdiniz beni buraya? Sen mi getirdin? Nasıl getirdin beni buraya?
Onu geçeyim.
Hadi bir kişi daha, öteki kurabiye canavarını da getirebilir misin? Çok heyecanlı.
Abla kadar.
Aa, nasıl oldu bu iş ya? Benim burada ne işim var? Ya biz buraya nasıl geldik Doğa Nil, söyler misin?
Hayır.
Büyü mü yaptın? Peri misin sen? Kanatların var mı? Göstereyim. Evet, çok güzel kanatları var. Gerçekten kanatları var.
Sen yap.
Ne? Hasta mı olacağız? Hasta değiliz ki biz. Hayır. Hasta mıyız? Hadi bakalım, hastaymışız, yatalım bari. Hastaysak yatarız.
Kim çarpar?
Ya ben hasta değilim lütfen, ben iğne olmak istemem. Hayır ben... Ama Allah sonumuzu hayretsin ya. <laughs> Ben korkuyorum valla.
Yine.
Ben de korkmuyor değilim. Hani ne yapıyorsun şimdi? Yara bandı mı yapıştırıyorsun?
Yaralanmışlar.
Yaralanmışlar mı? Aa, kurabiye canavarları yaralandınız mı? Hayır yaralanmadık ya. Nereden çıkartıyorsunuz bunları? Hasta da değiliz biz. Doğa Nil, bunlar hasta değilmiş. Abrakadabraya pasta yap bunları en iyisi sen. He? Hasta olduk ya, inanamıyorum. Hasta etti bizi. Hadi ateşimizi ölç bari, hasta ettin ya. Kalbimizi de dinle.
Tamam. Yine yapalım.
Önce iğne olur mu? Ben önce iğne, önce ne olduğunu bir anla ya. İğne olur mu hemen? La yat bari. Neden yaptın bana yine?